Fatih Bey, Selçuk abi.
Efsaneye döndüm rap Samet'ten. Peki Konteski okul mu, yeni okul mu?
Teşekkürler.
Biz bir tane PK kazanamayacak mıyız ya?
Sağ olsun, sorun yok.
Bir tane kazanamayacak mıyız?
Ferdi abim vallahi etme. Hastaneye gidelim ama hasta mı olur?
El patron çok teşekkür ederim. Musa hoş geldin ablam.
Bizim buraya giren ya bağımlı ya da hasta oluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Ben kimi engellemişim ya? Sen engellesem gelemezsin ki buraya abi.
Chat, İpek bütün yarışları çağır bokunu ısırıyor.
Kim o?
Bizimkiler yoruluyor, bu adamların da canı var.
Formalar arkadaşlar.
MSÖ.
Küçük Berkay giriş yaptı arkadaşlar.
El patron.
O gecelerin yargıcı, yargıların babası.
El patron ne zaman engellemişim seni?
Saygılar. Şöyle 500 olalım, ekran çıklayabilir miyiz? İpekçiyim artık vallahi billahi bak kafam atıyor.
Ekran tıklayalım mı arkadaşlar? 500'den sonra
Mehmet.
Bütün herkesi çağır yayına.
Aynen, 1907'de kaldı doğru.
O beni bu beni hepsini çağır.
Arkadaşlar 500'den sonra önde olan konuşur, geride olan susar. Bir ekranı çift tıklayalım mı arkadaşlar?
Dur, gıdıklanıyorum. Berkaycığım. Oh, oh, oh. Berkay Sarıdaş giriyor. Eko Bey.
Halkını
Vay benim aslanım. Burası gerçekten Şampiyonlar Ligi'ne dönmeye başladı. Eko abim, Berkay zaten Berkay'ı bilmeyenin öteki dünyada zebaniler ıscak demiri üstüne oturtuyorlar gerçekten. Bu adamları tanımanız gerekiyor. Bu adamları takip etmeniz gerekiyor. Yukarıdan şöyle Selçuk abi, Sempatik, Sevda yengemi, Ali abi, Berkay'ı, Fatih Yeşil, ıstırın senin yargıçlığını, kralım benim, yerin seni.
Arkadaşlar 213 213 kişi farkında mısınız? Biz tıklasak
Eko hoş geldin.
Bak konuşuyoruz bak.
Eko.
Biz sinirlendiğimiz zaman vallahi elimiz ayağımız titriyor ve yanlış şeyler yapmak zorunda kalıyoruz. Bokunuzu ıstıran konuşmayın ya. Aa, tamam abi, bir an gaza geldim. Sana saygım sonsuz, senin o dudaklarını yalarım yalarım hırlarım. <laughs> Ya, yan taraf gerçekten çok güçsüz olmaya başladı. Ben zevk alamıyorum. Bu ne ya? Gıdım gıdım geliyorlar ya. Hadi oğlum geçin bizi lan! Vallahi geçmelerini ben bekliyorum artık. Yenilmeyi özledim yani gerçekten.
Telefonum kaldırmadı.
O zaman ralli yapalım şöyle.
Kaşınıyor ya. Kaşınıyor kaşınıyor.
Bırakma. Hadi.
Allah Allah, hala geçemem Allah ya. Allah Allah. Allah.
Aç.
Berkay abi neredesin sen ya? En son karıya gittiğini duydum ha. Ali Özdemir.
Gaz, gaz, sarhoşum bu gece beni rahat bırak. Sıyırdım kafayı like a Mahallede baby konum az
Cansu, Cansu, Ha Eke abi öyle mi? Kanka benden net çekmiyor, kusura bakmayın, Sırbistan'la Suriyeli karıların yanındayım, işim var yazmış. Tamam abi sıkıntı yok, senin işin varsa bugün işini gör. Küçük İlkay'ı dinlendir bugün. Ha. Abi kazası belası git gel, teşekkür ederim. Yan tarafta bir canlılık yok yani, gerçekten biz sıkıldık bu duruma. Ha, zevk almıyoruz.
Tekrar.
<laughs> Bir insan 5 dakika susmaz ya. <laughs> Şey İpek Hanım, biraz sohbet mi etsiniz? Tek başıma vallahi sohbet edelim de olmuyor.
Diyorum, nasılsın?
Aybaşı ne zaman aybaşı oldun?
<laughs> Ya of Hamit ya, senle konuşulmuyor ki ya canım.
Ya vallahi başka soru kalmadı yani. Ne zaman aybaşı oldun? Daha var mı günün? Ona göre sana çikolata yollamak istiyorum.
Yani teşekkür ederim düşüncen için.
Ben de teşekkür ederim. Eko abim bütün mesela benim arkadaşlarım olsun şey yapıyor. Bana bir miktar para yolluyor. Ondan ben de bağış yapıyorum. Saygıdeğer hani bunalamda oluyorsunuz. Size sıcak su torbası yollamak isterim. Ayaklarınıza koyarsınız. Karnınızın ağrısı geçer.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Olmaz. Bokunu yiyen. Sen aybaşı oldun da bana haber et.
<laughs>
Tarla çamuru da ben anlarım.
Hemen
Çat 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 çat. Kim giriyor? Berkay Sarıdaş giriyor. Abi Berkay Sarıdaş'a bir isim bakmak istiyorum. Dikiş tutmaz Berkay Sarıdaş yazar mısınız? Dikiş tutmaz yazın. O çünkü girdiği yeri yırttırıyor. Yırtan yer <laughs> dikiş tutmuyor. <laughs> Yan taraf niye böyle? Berkay abi. Üç, geliyor bak, gol geliyor gol. Berkay Sarıdaş'tan gol gelsin.
Aa, vole vole. Vole vole vole. Sen kapat şunu. Kapat şunu utanmaz terbiyesiz. Deminden beri ishal gibi konuşuyorsun ya. İshal çene ya. Vole. Teşekkürler, hoş geldin. Pusu yapıyorlar son sahne, dikkat edelim.
Şu an ihtiyacım olan para değil. Hayatımız bizim adam, bu kaçıncı bölüm?
Çok sağ ol.
Bağırma lan.
Öndeyim.
Bağırma, hala öndeyiz biz, bağırma. Bağırma milletin içinde. Son 10 saniye, dikkat edelim, dikkat edelim.
Çok yorgun düştüm.
Buna bir tane tokat atacağım, bir dakika. Lan!
Kral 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 o dikiş tutmasını yeniden sahneye çıkarmıştı.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Dikiş tutmasını herkese saplıyor.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Yenmeden gitmiyoruz Ferdi.
Dikiş tutmaz kralım benim, yalarım senin makineyi ıstırıverin vallahi.
Ne?
Küçük Berkay'a çok aşığım.
Oo, vallahi ben de yani sabaha kadar buradayız ya.
He. Aşkını evinin erkeği.
Yenmeden gitmek yok. Aldın mı boruyu yazmış bana.
Arkadaşlar Selçuk abimiz de evimizin erkeği.
Aldım vallahi.
Berkay da evimizin erkeği.
Aldım. Senin için aldım Muzaffer.
Ali abim zaten eniştemiz oluyor. Fatih Yeşil.
Sana lazım olduğunu duydum borunun. <laughs> Beşlik pimaş. Senin için aldım onu,
Patron, çok
Berkay Sarıdaş.
merak etme.
Baba ya baba!
Muzo.
Şöyle bir ekrana çiftleyebilir miyiz chat? Ekrana herkes bir çiftleyebilir miyiz? Ekrana seri gireceğim çünkü. Daha hızlı bir enerjiyi patlatmam gerekiyor. 500 olalım, şöyle bir ekranı çiftleyin.
Voley! Oğlum sussana.
İnanırım elbet gelir.
Vale.
Bir gece karşımda belir.
Geçmesinler öne, geçmesinler. Çok atar yaptım, geçmesinler öne.
Aynen, o yüzden heyecan yapmıyorum zaten.
Yolunda ilerlemeye çalışan herkesin
Vale.
Hani şey yapmıyorum.
Sen hazırlık yap. Şşt, lan! Kıssana oğlum şunu. Ahmet kıssana oğlum şunu. Ahmet. Kıssana oğlum. Oğlum kıssana şunu.
Şu an yaptığı hareket değil.
Abi bu bir de yani Utanmadan bir de şey.
Sen biliyorsun zaten.
Tamam siz öne geçin, ben de konuşacağım oğlum. Bak gör ne yapıyorum şimdi bak. 10 saniye kural hatası yaptı arkadaşlar.
Yüzü yoktur bir şey yapmaya, o yüzden. Neyse. Sözde iyilik yapıyor şu an.
Muzo bu boru da sana gelsin kardeşim.
Korona midye.
Neyse en azından Ferdi gülüyor.
Kime güveneceğiz aga, herkes hain.
Güzel oldu.
Ballı ballı. Yengeniz heyecanlı.
Düştü akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım güldüm, şimdi sakallandım büyüdüm.
İmdat imdat.
Yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı validen aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım.
İmdat imdat.
Yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı validen Bu gece
Validen aldıracak. Voley.
Gelsene bana çakal kocaman karada. Lafı bile duyduğum arada derede. Aramadım onu ama yanlış anlama. Sırf yapılan
Onlar çırpınıyorlar. Arkadaşlar zannetmeyin ki bunlar dilsiz, konuşamıyor. Herhangi bir rahatsızlıkları yok.
Dönüyoruz virajı yanlı yanlıya.
Şu anda biz önde olduğumuz için konuşamıyorlar.
Kafamızı yakalayacak.
Voley!
Aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım.
İmdat imdat.
Yok mu kafamızı Arabayı Bu gece ben kullanmayacağım.
Yakalayacak. Validen aldıracak.
Her güne yeni kız farklı pantolon. Bana harcamak için vakti var mı bol? Sadece benmişim başka derdi yok. Benim gözümde bir farkı kalmıyor. Bir daha bir daha diyor bir daha yok dedim ama inanmıyor.
Ya ya.
Hayal mayal rüya hatırlıyorum. Sana katlanmak bebek bayağı bir zor. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı Bu gece ben kullanmayacağım.
Validen aldıracak.
İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım.
Ne oldu lan, çırpınıyorsunuz ha?
Ferdi arada şuna ya.
Pusu mu yapıyorsunuz? Ne oldu? O parmağını var ya, parmağını geri teptiririm buradan. Alnının ortasına, çatısına vururum buradan.
Aynen
Bu gece ben kullanmayacağım.
Ha? Bak botokslu dudaklarınla öpücük yapma. Lan sus!
Tipe bak ya, tipe bak ya.
Biz izin vermediğimiz sürece konuşamayacaksın.
Bize demedi onu, bize demedi.
Ha?
Bize demedi onu. Bize demedi arkadaşlar.
Neyi ya?
Birini yanlışlıkla sessize açtılar da bize laf soktu sandı.
Aha. Vale! Vale, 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 vale.
Başka derdi yok, benim gözümde bir farkı kalmıyor. Bir daha bir daha diyor, bir daha diyor, bir dahası yok dedim.
Bizde pusu yok.
Hayal mayal rüya hatırlıyorum, sana katlanmak bebek bayağı bir zor. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak.
İmdat, imdat. Benden aldıracak.
Bu gece ben kullanmayacağım.
Ne oldu şimdi? <laughs> Ne oldu? Dersin yeni açıklayın seni. Çok var burada.
Lan Ana.
Selçuk abi!
Bırak alsınlar ya, bırak.
Gir gir pusu!
Breathless.
Abi şey dilsiz değilsiniz, sağır değilsiniz. Niye konuşuyorsunuz ya? Allah Allah yerim sizin şartlarınızı. Ali şey neydi biri daha vardı adınızı okuyamadım çok özür dilerim hemen bakıyorum. Cengiz, Cengiz, Cengiz Kaya, yaların küçük kayayı
Ya bir şey söyleyeceğim.
Düşmedi mi?
senin. Hır!
Ferdi.
Abi transfer yapalım bir değişiklik yapalım mı istersen?
Ne?
Değişiklik yapalım mı?
İpekciğim aşkım. Bence sen böyle susarak çok iyi yerlere...
Yayınım yok ya, yayınım yok. Yani yayınım
İpekciğim Allah'ın aşkına bokunu ye.
Yani hiç konuşmuyorsun aşkım, böyle ekrana bakarak olmuyor yani ama.
Ama sesim gelmiyor ki. Burada yazıyorlar sesin gelmiyor diye. Çok müzik var.
Nasıl gelmiyor aşkım, işte geliyor.
İşte bizim duyuyoruz da buradakiler duymuyormuş.
Oğlum aşkım gelme. Ha, kanki seni diğer sefere bir daha alayım olur mu? Gücenme.
Ha ben gidiyorum. Yayınım yok zaten.
Tamam ben sana hediye edeceğim tamam mı? Aybaşı pet hediye edeceğim. Görüşürüz.
Bay bay.
Çok komik. Şöyle şakalar yapma.
Oğlum bana göre komik Allah Allah. Hemen sen de beni yargılayan böyle olmaz bak.
Konuşma lan. Masal ne diyorsa doğru. Davet et bakayım bir tane kişiyi.
Tamam doğrudur. Başka tamam bir şey demedim doğrudur. Ama güçlü karı yok ya delireceğin.
Masalın canını sıkma.
Şu Zana'yı alayım bari.
Kim?
Evet Zana'yı al.
Şu var ya mavi gözlü olan iyi bir insan.
Aha. <laughs>
Ha, vallahi. Abi az kalsın kötü bir şey söyledim tam zamanında yani.
Ben de Zana mı olsak? İkiniz olun.
Ya bu sefer beraber olalım istersen.
Hadi ikiniz olun biz de. Tamam olur.
İyi.
Hadi. Hamit gönder.
Arkadaşlar gerçekten bu gece güzel.
Ne oldu lan Zana'yla? Ben Zana'yla mıyım?
Evet.
He beğenmedin mi abi?
Siz şimdi
Ha?
siz şimdi naneyi yediniz oğlum. Biz çok güçlü oluruz böyle manyak. Zana hoş geldin kardeşim.
Ya siz kafayı
Olur.
Hoş buldum abi.
yediniz herhalde. Rafet'i bilmiyorsunuz herhalde.
Nasılsın, iyi misin?
Küçük Rafet'i.
Lan senin sesini kısıyorum ben, gereksiz konuşma.
Ha.
500'den sonra.
Tak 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 tak.
Arkadaşlar 500'den sonra sustum kafayı yedi yan taraf.
Tıkla tıkla 500'e kadar tıkla bir ekrana bir çift tıklayalım.
Abi nasılsın, iyi misin?
Şurayı bir 500 yapalım, uçalım sonra.
İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun?
500.
İyi vallahi elhamdülillah.
Oğlum bu şarkının adı ne lan?
Zana Hanım.
Bu şarkının adı ne?
Abi bana bir para yağmuru attığın zaman çat! Şarkının adını söylerim bak. Para yağmuruna bak.
Sektir lan, ben bulurum oğlum.
Öterim direkt bak.
Oğlum bak direkt.
Şarkının hazmına var bak bak iyice bak.
Yumoş.
Allah kahretsin! Allah kahretsin! Sazıma dinletti şarkıyı. Püh! Gitti bizim para yağmuru Allah ne etmesin ya.
<laughs> Akılsız.
Neymiş bana da söyle.
Akılsız. <laughs>
Abi haram ediyorum, para yağmurumu at. Ben karışmam, ben para yağmurumu istiyorum. Masal Hanım, Masal Hanım.
Ne?
Geçen olan yanlış anlaşılmadan dolayı çok özür diliyoruz saygılar.
Kanka her gün aynı yanlışlık oluyor. Her yayına geldiğinde kavga ediyoruz bu konuyu.
Tamam yok, bu sefer etmeyeceğiz. Bundan sonra seninle kankiyiz, tamam mı? Selçuk Ada! Ya işte Ferdi abi, Ferdi abi, Ferdi abi.
Bu şarkının adı ne?
Müziği bul. Öndeyiz lan! Şimdi müziği buldum abi, eyvallah da. Çalacak şey yok yani. Karşı taraf ne dilsiz ne de kör arkadaşlar. Hiç ya, sağlıkları yerinde.
Bana da söyle şarkının adını lan.
Ama bizim gücümüz daha ağır basıyor. Yan taraf bizim yanımızda ne kalıyor şey masal?
Ezik.
Aynen aynen öyle yani.
Dostlarım düşman oldu arkadaşlar.
Zana Hanım'dan bir atış bekliyorum. Onun destekçileri çok yavaş yürüyor ya.
İki çilekli teşekkürler canım. Öpüyorum ben de seni. Okan merhaba kanka.
Niye Zana böyle senin bro? Ha konuşamam değil mi? Vay kıyamam vallahi. Hırr. Olur öyle şeyler. Şarkının adını bir para yağmuruna söyle. Chat ekrana çıtlayabilir miyiz? Ekrana çıtlamayı şöyle 1500 yapabilir miyiz?
Okan ne yapıyorsun kanka?
Herkes ekrana bir çıtlasın. 500K bir çift tıklamaya ulaşalım.
Bana bak.
Abi bak ayıp ediyorum bak. Cuma namazında nasıl konuşulmaz burada da öyle.
Sen demin konuştun, ben bir şey soracağım.
He. Namaz kılarken konuşuluyor mu?
Sen 10 saniye kuralını ihlal ettin, ben de sana bir soru soracağım. Sen şu an oturuyor musun, ayakta mısın?
İyi ben de kanka teşekkürler.
Oturuyorum. Bak Selçuk abininkinin
Tüylerim
<laughs>
üstünde oturuyorum. Puding puding. Ana vay pinguen lan. Pinguen bacaklarını yaların siyah ekranlı kankim.
Bütün Uşak'a selam olsun arkadaşlar.
Isırırım senin yargıçlığını kral.
Uşaklı, Uşaklı kardeşlerim var.
Abi geçti 10 saniye artık, ihlal bitti yani. Zana Hanım 10 saniye konuşma hakkınız var.
Tamam oğlum, konuşmuyoruz zaten.
Bir şeyler söyleyebilir misiniz? 10 saniye.
Ekrem teşekkür ederim.
<laughs> Konuşmuyor, küstü.
Tamam bitti. bitti galiba.
Arkadaşlar ekran tıklayın hadi çabuk.
Ya abi, Artık bir şey mi etsiniz yani? Ekrana çift tıklamayana olmaz Ferdi abi. Abi tamam ya, şey istersen sen aç artık. <laughs> Allah. Yasin ünlü, ünlüm benim. Yalan senin ünlüyü. Hır, küçük ünlü var ya hırs. Ekrana çift tıklamayı 500K yapabilir miyiz? Herkes ekrana şu an benim üzerime yani şu an şu ekrana. Şu an gördüğünüz elimine olan yere bir tıklayabilir misiniz? Necora'yı eyvallah. Herkes bir çift tıklasın ekrana. Şurayı bir 500K çift tıklama yapalım. Uzun zamandır 500K'ya ulaşamıyoruz.
Bizi büyük bir dertten kurtardın.
45 dakikada 500K'ya ulaşmamız gerekiyor. Herkes ekrana çift tıklayabilir mi? Istırırım. Arkadaşlar bundan sonra evlilik yayını yapmayı düşünüyorum. Ferdi abiyle evlenmek isteyen para yağmuru alsın. Bana benim kanala.
Berkay teşekkürler.
Abi adam ünlü bu. Adam Emret Komutanım da oynadı, her yerde oynadı. Daha dün izledim vallahi merak edip.
Rica ederim, ne demek arkadaşlar.
Bu adamla evlenmek isteyen para yağmuru alsın.
İyi dost böyle günler olur.
Geliyorum bir de. Abi inat olarak atabilirsiniz, hiç sıkıntı yok.
Oo kankam teşekkür ederim.
Selçuk abi Suriyelileri geçirmeye mi gitti? Aman yengem burada.
Kanka çok teşekkür ederim. Ama atma tamam mı? Cansın, varlığın yeter. Sen benim canımsın, ciğerimsin.
Biz ölmüşüz bitmişiz ya.
Abi öldüyseniz dirilip gelin vallahi. Bu ne abi? 174 ne?
Ne olmuş lan size?
Ölmüş bitmişiz ya. Yapacak bir şey yok.
Bütün yargıçlarım gitti abi senin yüzünden.
Valla
Kanka.
bitik durumdayız ya. Biz direkt toplanak.
Ya bak biri güçlü tarafı. Güçlü olan şu an aramızdaki en güçlü kim?
Ben.
Ben.
La biz üçümüz de toplansak yetişemiyoruz.
Raksisiniz bakın bakayım.
Oğlum hepimiz de yerine göre güçlüyüz yani. Hamit.
Bak şu an PK'da bir akış gerekiyor.
Hamit, Hamit. Hamit.
Buyur kanki.
Herkes Hamit. Herkes yerine göre çok güçlü burada yani dördümüzde.
Doğru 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 söylüyorsun, yalan yok şimdi. Ben öyle şeyine söyledim.
Ama işte aynı olmuyor hep, yapacak bir şey yok.
Trollüne söyledim yani benim yayın akışım biliyorsun yani burada gülmek eğlenmek amaç.
Ama şu an aynı anda olmayabiliyor.
Ama şu an
Ferdi abinin şeyi biliyorum zamanını. Adam domal diyordu.
aramızda en şey sen görünüyorsun şu an. Yalansa, yalan değilse sen yani.
Doğru, sağ ol Ramo, teşekkür ederim kardeşim.
Abi.
Heh.
Ya abi valla bedava benim sayemde karılardan iltifat aldın abi, gördün mü yine.
Kim ne dedi ya?
Son PK yapalım. Bu o zaman 500'den sonra 100'e efekt yapma cezalı. Okey mi?
Tamam.
Biraz daha işin dozunu bokunu çıkaralım yani.
Tamam arkadaşlar.
<clears throat> 500'den sonra efekt yapmalı. 1000'de kafaya su dökmeli. Okey mi?
Sinirleniyorum.
Ya ne su dökmesi lan gerizekalı, su dökme.
Ya ne su dökmesi Allah.
<laughs>
Olmaz. Olmaz. Abi, 500'den sonra Yasin ünlüm, bebek yüzüm, hır ekrana çift tıkla.
Üstümüze su dökecek, üstümüzde herhalde.
Eko abi, Eko abi.
Arkadaşlar
Eko abi. Ha, vallahi gözlükler çok yakışıklı olmuş bu arada Eko abi. Hani seni gördüğüm zaman sanki gerdeğe girmiş genç bir kadın gibi hissediyorum kendimi kral. Gerçekten böyle geliyorlar, geliyorlar bas!
Hello, hello.
Teşekkür ederim. Umut teşekkürler Umut. Haydi canım bol bol böyle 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 tıkla ekranlara. Herkes çift tıklar son numara olacak. Bol bol tıkla ekranlara ya lütfen haydi.
Tıkla tıkla tıkla, 500'de şey var. Herkes ekrana çift tıklarsa anında 500 var.
Ahmet teşekkür ederim Ahmet.
Çilek'le hoş geldin.
Bak elindeki iki tane şuraya bir tıkla.
500'den sonra susturmalı arkadaşlar.
Daha sütü çilek.
Umut teşekkür
Hamit Ferdi kötü kötü bakıyordu. Vallahi beni sikecek herhalde. <clears throat> Olur abi. Ferdi abime gerekirse duruverin yani. Hiç sıkıntı yok. O benim için bir zevk.
<laughs> Arkadaşlar ekran çift tıklayalım.
Kanki senin ekipte ekrana çift tıklasın.
500'den sonra 500'den sonra
Ekrana çift tıklamayı unutuyorlar.
Okan.
filtre yapacağız. Hadi 500'den sonra.
Kanka ben 17 Eylül'de
Çaktırmadım ben çaktırmam zaten abi, ben gay miyim? Ha.
Yani bir ay sonra Uşak'ta olacağım inşallah.
500 olduk abi, efekt alabilir miyiz? Zana Hanım siz sakallı efektini koyabilir misiniz?
Umut'un mezarına gideceğim. Umut
Sakallı.
Geleceğim yani
Size bırakıyorum ya. Anam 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 vallahi oldu bak hele.
Duvara bu ben.
Yakışıklı oldun kız. Ferdi abim de çok yakışıklı zaten, böyle daha yakışıklı oldu.
Biliyorum. Kanka bir ay var ya. Ayın 17'sinde bir mi var?
Maşallah maşallah krallar. Zana Hanım erkek olsaydınız gerçekten çok güzel olacaktı. Ama olmuyor yani. Şu an onlar 500'ü geçerse, bizi geçerse
Arkadaşlar biz 500'ü geçersek, onları geçersek onlar yapacaklar efekti. Hadi arkadaşlar.
aynen biz yapacağız.
Arkadaşımın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Okan da benim 6-7 yıllık kardeşim dediğim gerçekten çok O da bilir bunu.
Ama geçemeyecekler gibi duruyor ama ya vallahi billahi delireceğim ya. Ekrana çift tıklamayla da adam alınmaz ya. Yan taraf canlar 8 canlar.
Telefoncu bu arada. Çok telefon kırdım yani.
Eko! Go! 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 Go!
Götürüyordum tamire. O telefonların paralarıyla gerçekten.
Mustafa!
Aa, burada
Mustafa'yı yaların küçük mıstığı ağzımda gezdiririm.
Çok sinirliydim eskiden. Bu daha sakin halim benim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> efekti biz değil onlar yapması lazım.
Artık
800'ü geçerlerse onlar yapacaklar efekti.
Telefon falan kırmıyorum. Eskiden çok yapıyordum.
Zana.
Aşırı yapıyordum yani.
Onları geçersek biz yapıyoruz efekti.
Zana kardeşim, Zana.
Onlar yapıyor efekti.
Yo bizim buradakiler sana soruyor niye tıraş olmadığını soruyorlar kanki ya, niye tıraş?
Ay, geçmesinler, ben yapamam, bu ne? <laughs> Oğlum çok komik. Ya ben yapmak istemiyorum ne olur.
Arkadaşlar 800'ü geçersek onlar yapacaklar.
Chat.
Onları geçersek onlar yapacak efekti.
Aynen kanka, ben bu defa artık
Onlar yapacak
Geçebilirsiniz ama
telefonlarıma falan zarar vermiyorum.
efekti.
Haydi canlar.
Düzelmişim biraz değil mi?
Mustafa'm, Mustafa'm adını şanını yalarım senin aşk adam. Kaytan bıyıklı zana.
Hadi şunları puanına geçelim.
He. <laughs> Kaytan bıyıklı.
Canlar herkes 220 kişiyiz ya. Yok mu bizi kurtaracak birisi?
Geliyor.
Birileri yanlışlıkla keşfetime gitmiş herhalde arkadaşlar.
Sessiz olma dayı abi. Gümlesin. Sessiz olma dayı.
Carlos hoş geldin.
Oluyor
Sana.
Breathless.
Geliyorlar lan! Geliyorlar lan!
Oğlum ya. Ceza yapacağız. Bol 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 bol.
Oy!
Aleni satayım. Ya basın lan basın!
Ali kanka!
Yasin'imle Yasin'im aşkım etme.
Ya yap efekt yap, efekt yapın, efekt.
Bokunu yedim.
Efekt yapın, efekt yapın.
Hasan benim yaptığımı yap. Abi sen de kız
Efekt yapın.
Bu dövmeler efekt sayılıyor
efektini yap.
Ali kardeşim hoş geldin.
mu? Bu dövmeler efekt sayılıyor mu?
Ali kanka. <laughs> Evet.
Arkadaşlar bokunuzu yiyin abi valla ben dövüyorlar abi, ben tecavüz ediyorlar
Masal efekt yap, masal efekt yap,
Dövmeler
he.
efekt yap.
efekt sayılıyor mu? Benim dövme efekti yaptım.
Hayır hayır, sen yap yap, oradan yap.
Belki yap.
Bıyıklı sakallıyı yap çabuk.
Şuraya bir
Ali kanka.
20 saniye gir.
Ya oğlum ya.
Hadi lan Hasan.
Okan teşekkür ederim kanka.
Dikkat.
Çıt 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 çıt.
Oo!
Çocuklarımla eğlenmeye hak var, saygılar.
Ben hayatta yapmam ki o efekti.
<laughs> Kardeşim teşekkür ederim Ali. Teşekkür ederim kardeşim.
Abi bizim
Tam zamanında geldi
45
tuvaletimiz geldi, biz gidiyoruz.
vallahi.
saniye kalmıştı. Okan teşekkür ederim canım arkadaşım.
Tam zamanında geldi kardeşim.
Çok sağ ol.
Abi
Onu bulamadım
Hadi.
tuvaletimiz vardı tuvalet.
ben ya o efekti.
Masal. Şimdi yayınları ayırdıktan sonra sana ceza veriyoruz. 10 saniye boyunca efektli yayın yapacaksın. Burada yapamadın. <laughs> Kendi yayınında yap.
Ama benim yüzüm de efekt gibi düşün Ferdi.
Senin yüzün güzel. Niye efektli? Herkes sana böyle alışık.
Hayır bunlar efekt ya. Bu gerçekten Snap'in efekti bu arada.
Defter suratlı kankim oluyor kendisi.
Ha.
Snapchat'in efekti.
İyi peki o şey efektli arkadaş zaten.
Lan açıyorum hadi lan.
Kardeş.
Evet.
Hadi kaç.
Ha tamam hadi görüşürüz.
Altıma işeyeceksin lan.
Yürü hadi.
Hadi
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Görüşürüz gençler.
cümleten hayırlı
İyi
Bay bay.
cumalar.
yayınlar.
Cuma namazını kılmayı unutmayın, görüşürüz.
Seviliyorsunuz. Allah'a emanet.
Hadi bay bay.
Bugün cuma mı? A, K, Ç, O, E, Ç, K, Ş, A, I, E, K, B. DJ Eko.
Evet chat, şöyle bir yayın arasına girip girmemek arasında kaldım, yayın 400 kişi. O zaman şöyle yapalım, 200 bin çift tıklama için çok teşekkür ediyorum. Yayının verilerini yenilememiz amacından 15 dakikalık bir yayın arasına giriyorum. Yeniden devam edeceğiz. Bu yayının bittiği anlamına gelmiyor. Beni takip edebilirsiniz, yukarıdan takip edin. 15 dakika, sadece 15 dakikalık bir tuvalet molasına gireceğim. Altıma sıçmıyor yani şimdi. Gerçekten bokum var. Ha. Şarkının adı All the Slakes and Break Price in the Remix. <laughs> Gerçekten çok önemli. Şöyle yukarıdan takip edin. Şöyle takip edenler. 15 dakikaya geliyorum bebekim de o. Ben de gidiyorum, geleceğim abi. 15 dakikaya geleceğim. İkimiz sonra sevişeceğiz burada. Ha, ikimiz. Dudak dudağa vereceğim. Yalayacaksın sen ya şaklarına hıslarına. Evet, 15 dakikalık yayın arasına.